Koç burcu kadınlarına ve Koç burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım bu hafta sevgili Koç burcu kadınlarının ve Koç burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi nasıl gözükecek? Aşk hayatınızdaki gelişmeler, kariyer yaşantınızdaki ilerleyişler ve başvuru noktalarınız, finansınızı değerlendirdiğiniz ve kay- gelir kaynaklarınızın olduğu yerler hususunda ki etkileşim Nisan ayının ilk haftasında nasıl seyredecekmiş? Tarot kartlarından bu kısa zaman için hem Koç burcu kadını hem de Koç burcu erkekleri için biraz tiyolar isteyeceğim. Bakalım bu hafta Koç burcu kadınları ve Koç burcu erkekleri neler yaşayacaklar? Sevgili Koç burcu kadınları, Nisan ayının ilk haftası için kartlarımı karıştırmadan önce çok e, özür dileyerek şöyle yapalım. Nisan ayının ilk haftası Koç burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. Kartlarımı karıştırdım. Nisan ayının ilk haftasında Koç burcu kadınlarını gelecek mesaj ve uyarı aşk hayatıyla ilk önce bakalım aşk hayatınızdaki gelişmeler. Şu ana kadar, şimdiki zamana kadar yaşadığınız duygular, bu beyefendinin size vermiş olduğu durumlar, duygunun yoğunlukları derseniz biraz sizin aklınızı başından almış bu beyefendi. Ruhsal, ruhsal anlamda dem- demek doğru olmaz belki ama hani e, sanki e, düşünceleriniz bu beyefendiye çok yoğunlaşmış, normal yaşantı standartlarına uygun enerjilerde kendinizi e, oradaki durumlardan, hani bedeniniz orada ama aklınız sürekli yaşadığınız ilişkide, e, bu beyefendinin varlığı, bu beyefendinin size yapmış olduğu sürpriz ya da e, sizin ondan beklediğiniz e, bir duygu yoğunluğunun ya da bir e, sözleşme yaptınız, birlikte hareket edeceksiniz, birlikte hareket etmenizden kaynaklanan e, bir planlamanın doğrultusunda aklınız, fikriniz bu beyefendideymiş ve e, onun bazı eksiklerini de görmüyormuşsunuz sevgili Koç burcu kadınları. Sizin daha önce yaşadığınız ilişkilerden almış olduğunuz bir takım dersler var. Fakat bunları görmezden geliyormuşsunuz, suistimal ediyormuşsunuz. Yani bir önceki yaşadığınız ilişkide ya da e, bitmiş bir ilişkinin arkasından bazı söz vermişlikler vardır. Asla böyle bir karakter, böyle bir e, insan hayatımda olmayacak, buna asla ve asla izin vermeyeceğim dediğiniz bir beyefendinin Hayatınızdan çıkması ama başka bir adamla şu an birliktesiniz ya da hayatınıza almayı düşünüyorsunuz. Sanki bu söz vermişliklerinizi unutmuşçasına size zarar verilen noktada ya da duygu olarak sizi böyle yıpratan o enerjiyi tamamen şu an bu adamda görmezden geliyorsunuz. Daha yeni bir ilişki olabilir. Belki buna veriyorsunuz ya da kabullenmek istemiyorsunuz. Böyle duygu yoğunluklarının biraz e, görmezden gelişiyle ilgili bir e, yoğunluk var sevgili Koç burcu kadınlarında. Peki bu hafta ne oluyor? Bu hafta da kıskanma haftası diyebilirim. Koç burcu kadınları partnerini, eşini, sevgilisini, hayatındaki bulunan adamı o kadar çok sahipleniyorsunuz ki etrafınızdaki kadınlar yandı. Eyvah! Onların saçını başını yolabilir. Onlarla e, sözlü e, yanlış anlaşmalardan dolayı, yanlış anlaşılmalardan dolayı aslında e, kadın arkadaşlarınız belki e, erkek arkadaşınız ya da hayatınızdaki bulunan adama tamamen arkadaşça yaklaşmıştır ya da sohbeti, muhabbeti. Fakat siz e, olayları, duygu trafiğini farklı noktalara çekme enerjisindesiniz bu hafta. Kavgaya hazırlıklısınız. Adam sahiplenmişsiniz. Kesinlikle de başkasıyla görüşemez, konuşamaz. Onunla birlikte hiç gibi hiçbir kadınla e, yüz göz samimi olamaz. Tamamen size ait ve e, eğer ki bir kadın sizin erkek arkadaşınızın yanınıza yaklaş, yanına yaklaşırsa vay bu beyefendi, bu kadının haline, beyefendi de bu yüzden e, sizden korkacak bu hafta. Biraz çekinecek, biraz e, tedirgin olacak. Bu duyguları daha önce yaşamamış ve tepkimeler e, ya, vermemişsiniz. Ama bu tepkimeleri daha önce vermediğiniz için beyefendi sizin psikolojinizin bozuk olduğunun ya da e, niçin bu şekilde düşündüğünüze anlam veremeyecek bir boyuta geçiş yapabilirmiş. Dikkatli olun sevgili Koç burcu kadınları. Çünkü artık böyle hem yaşanılan ilişkilerden alınan darbeler, bir taraftan bu beyefendiyi ruh, ruh olarak, beden olarak, fiziksel görüntü olarak çok istiyorsunuz. Ama daha önceki zamanda yaşadığınız ilişkide de alınmış olunan darbeler, acılar, duygu travmaları olduğu için beyefendiye ani çıkışlarınız aslında bu yüzden. Aslında beyefendi de bu duygularınızı anlayabilse çok iyi anlaşıyorsunuz. Hem erkek arkadaşınızla hem de normal çevredeki insanlarla çok iyi anlaşıyorsunuz ama işte dediğim gibi geçmiş yaşantıdan aldığınız bir takım duygusal travmatik durumları kabullenemediğiniz için yapma, otur, içme, gitme diye böyle hani koruma kalkanlarını üzerine aldığınız bir hafta sizi bekliyor sevgili Koç burcu kadınları. Evet, Koç burcu kadınlarının meslek hayatına geçiş yaptığım zaman finansınızı değerlendiğiniz, değerlendirdiğiniz ve e, gelir kaynaklarınızın hakim olduğu alana geçtiğim zaman sevgili Koç burcu kadınları hayatınızı evet yeni eklemeler, yeni bilgiler, yeni kültürler, yeni alım alışverişler, yeni ticaret hayatı ya da şu an bulunduğunuz ticaret hayatıyla ilgili önemli e, atılımlar gerçekleşti. Nisan ayının ilk haftası da geldi ve Nisan ayının ilk haftasıyla hangi iş ve sorumlulukta görev aldıysanız bu işi yerine getirmek hususunda e, tam teşkilat hazırlanmış, tam tedbir görevinin ve sorumluluklarını yerine getirmek üzere harekete geçmiş bir Koç burcu kadını var. Peki bu olay ne olacak? Bu olayda tabii ki bilinmezlikler sizin e, biraz canınızı sıkabilirmiş bu hafta Nisan'ın ilk haftasında. Bazı umduğunuz gibi gelişmesi gereken ya da olması gereken olaylar e, ya da ödenmesi gereken, alacağınız bir yerden paranın alınamayışı, finans desteğinin sağlanamayışı ya da sağlık sorunlarının e, oluşması veya etrafınızdaki bir olumsuz enerjinin meslek yaşantısına yansımasıyla sinirleriniz hop oturup hop kalkabilir bu hafta. Çünkü e, sanki böyle e, insanlar meslek yaşantısında bir deneyim süreci vardır, deneme süreci vardır ve bu deneme sürecinde bilmemezlikten dolayı bir şey söylersiniz müdürünüze ya da daha işte yetkili kişiye. Onlar hep böyle şey yaparlar. Ee, hadi bak işine, nasıl biliyorsan öyle yap. Sizi kendi başınıza bırakırlar ve siz kendi başınıza kaldığınız zaman yanlış bir şey yaparım endişesiyle biraz e, ruh hakimiyetiniz bozul, bozuk olabilir. Hani mesela e, çıkış alanını bilmiyor musunuzdur ya da gidilecek odayı bilmiyorsunuzdur. Görüşme yapılacak kişiyi bilmiyorsunuzdur. Hop birinci kata çıkıyorsunuzdur. Pardon, birinci kata iniyorsunuzdur. Tekrar sizi üçüncü kata çıkartıyorlardır. Üçüncü kattan e, en son koridora gönderiyorlardır. Böyle yoğun bir enerji var sizin bu hafta meslek yaşantınızda. Öyle transit geçişlerdeki o bocalama ve sinir harbi, madem buradan hallolacaktı, niye beni bu kadar e, bir o tarafa bir bu tarafa sürüklediniz gibi bir enerjiden dolayı sinirleriniz e, yükselime geçecekmiş. Biraz daha böyle duygu trafikleriniz yoğun yaşanacakmış sevgili Koç burcu kadınları. Peki Koç burcu kadınlarının aile yaşantısına geldiğim zaman, hmm, aile yaşantınızdaki beklentileriniz ve e, sevgi bağlarınızın biraz daha yıpranmış bir duyguya dönüştüğünü söylüyor kartlar Nisan ayının ilk haftasında. Sanki böyle daha çok e, sıkı fıkı diyalogların rafa kaldırıldığı, herkes kendi bireysel olarak gücünü gösterdiği ya da bireysel olarak hayatını e, idam ettirdiği için o sıkı fıkı bağlılıkların biraz daha koptuğunun haberini verdi. Çünkü ailenizde Nisan'ın ilk haftasında sizin gibi onların da planları, programları, onların da hayata geçirmek istedikleri bazı e, uğrak noktaları olduğu için ne siz onunla, ne siz on, e, ne siz onlarla ne de onlar sizinle birlikte olmak istercesine ya da program yapalım, birlikte olalım dercesine bir etkinlik, etkinlik ya da e, eylem içerisinde değil. Zaten Nisan ayındaki tarihler ve Nisan ayındaki oluşması gereken durumların hepsi olduğu için sevgili Koç burcu kadınları aile tarafında da artık o sevgi bağlarının mıç mıç o sevginin biraz daha sakinliğe, durgunluğa, herkes artık kendi hayatına dönüş yapmış. Herkes artık Nisan ayının ilk haftası gelmiş ve herkes artık planları doğrultusunda kendi hayatına bakacak der kartlar sevgili Koç burcu kadınları için. Şimdi e, Koç burcu merhabalar, iyi yayınlar, teşekkür ederim. Şimdi gelelim sevgili, bu kadar sevgili Koç burcu kadınları, bu hafta güzel bir hafta, sinirlerinizi aslında yıpranmış olarak e, haftanızı geçireceksiniz. Biraz sinirleriniz yıpranacak bu hafta. E, çünkü erkek arkadaşınızdan biraz önce bahsettiğim gibi travmatik duygusal yoğunlukların e, ilişkinize yansıması, eskiden yaşadığınız, yakın geçmişte yaşadığınız e, duygusal bir durumun, ihanet, aldatma, e, dayak, kaba şiddet, küfür, hakaret gibi mevzu bahislerin tekrar böyle hani e, gündeme alınarak birbirinizi yıpratmanız, kıskançlık duygularınızın artışı, yeni bir e, ilişki ise bu yeni ilişkide e, beyefendinin sizi aldatmaması, üzmemesi, yıpratmaması için sahiplenme duygularınızın tavan yapışı, meslek yaşantınızda, iş yaşantınızda e, bilinmezliklerden kaynaklanan e, yoğun tempoya alışamadığınız ya da bu kadar hani beklemiyordunuz insanların sizi bir o tarafa bir bu tarafa göndermesini, buna karşılık vermiş olduğunuz yorgunluk, yorgunluktan kaynaklanan bir stres ve aile arasındaki bağların kopu, kopukluğuyla ilgili kartlar yorumlamasını yaptı sevgili Koç burcu kadınları için. Nisan ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Abone ol butonuna basarsanız da çok memnun olurum. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim sevgili Koç burcu erkeklerine. Sevgili Koç burcu erkekleri, Nisan ayının ilk haftası geldi. Aman Allah'ım, sevgili Koç burcu doğum gününüz. Doğum gününüz kutlu olsun bu arada. Sevgili Koç burcu kadınları ve erkekleri doğum gününüz kutlu olsun. Çok özür dilerim, biraz önce ilk yorumumda başlamam gerekirdi böyle bir e, serenata ama e, kusura bakmayın, şimdi böyle jeton ince ince düşüyor. Yoğunlaşınca malum hazırlanmak vesaire. Doğum gününüz kutlu olsun. Şimdi gelelim sevgili Koç burcu erkeklerine. Nisan ayının ilk haftasında bakalım Koç burcu erkeklerine neler bekler?
Koç burcu erkekleri, Nisan ayının ilk haftası için kartlarımı karıştırıyorum ve Nisan ayının ilk haftası Koç burcu erkekleri için kartlarımı kestim. Koç burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi bu kısa zaman içinde birazcık kopya istiyorum. Genelleme olarak Koç burcu erkeklerinin aşk yaşantısına baktığım zaman Koç burcu erkekleri bu zamana kadar ilişkilerinde, hayatındaki bulunan kadınla hep kopuk kopuk duygular yaşamanızın enerjisinden bahsediliyor. İlişkinizi yaşarken karşınızda bulunan hanımefendiyle tam böyle iyi, her şey çok güzel yolunda giderken birden kopuşlarınız, birden farklı yönlere yönlenmeniz, gerek hayat hayatındaki o e, meslek yaşantınızdaki enerjiye ayak uydurmak, gerekse aile içerisindeki problemlerle ilgilenmek, kadın arkadaşınızla aranızda bir problem vasıtası yaratıyor ve siz bir türlü ilişkinizi tam anlamıyla tamamlayamamış olarak görüyorum sevgili Koç burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi bu zamana kadar. Peki bundan sonra neler olacak? Yani bu hafta, bu hafta sevgili Koç burcu erkekleri sizi biraz araştırmacı görüyorum. Biraz e, kadın arkadaşınızın hayatını irdelemek, bu zamana kadar yaşadığı ilişkiler, başından geçmiş olaylar, eğitim hayatı, aile yaşantısı, örf, gelenek, adetleriyle ilgili e, kadın arkadaşınızın üzerine titizlikle davranacağınız, hatta ve hatta eleştiride bulunacağınız, bir dinleyici, bir eleştirici ve birazcık da yargılayıcı, araştırmacı yönünüz e, zannedersem ki bu hafta sevgili kadın arkadaşınızın üzerine yoğunlaşmış. E, kadın arkadaşınızdan beklentiniz, iş yaşantınızla ilgili ya da evlilik hususunda, ayrılık hususunda bir karar vereceksiniz. Ama doğruyu bilmek istiyorsunuz, doğruyu öğrenmek istiyorsunuz ve bunun için kadın arkadaşınızla geçmiş ya da yakın geçmiş zamanla ilgili uzun sohbetler, uzun muhabbetlerde bulunacağınızın haberini veriyor kartlar. E, aşk yaşantınızla ilgili. Meslek yaşantınızdaki yıkımlardan sonra gelen ve yıkımlardan sonra gelmekten ziyade sanki yaşanmış bir finans odaklığından sonra iş bağlantılarınız zaten yapılmış, tarihi verilmiş ve bu tarihi verilen noktalarda bazı yıkımlar, bazı ortak iş bitimlerinin bozulmasıyla ilgili olan kısımda siz e, Nisan ayının ilk haftasında bu ortaklarınızla ilgili, aile yaşantınızdaki akrabalarınızla hissedar olduğunuz, pay, e, pay ve hisse sahibi olduğunuz yerlerle ilgili olan kısımdaki mali kazançlarınızın ayrılması veya bu insanlarla aranızdaki bağ kopukluğundan dolayı kaynaklanan e, zararın giderilmesi veya e, zararın karşılanması hususunda önemli bir enerjiye sahipsiniz. Borç alacak mevzularınızın yoğun yaşanacağı bir Nisan ayının ilk haftasına hazırlıklı olun sevgili Koç burcu erkekleri.
Yeni işinizden ayrıldınız, yeni e, meslek edinmek istiyorsunuz, yeni finans arayışları içerisindesiniz. E, tanıdığınız insanlarla görüşme enerjisi inanılmaz derecede yoğun. Ahmet Bey'le görüşüyorsunuz, konuşuyorsunuz. İşte e, personel alımı ya da personel eksiği var mı vesaire ya da işinize uygun bir ticaret yapabileceğiniz, satım yapabileceğiniz ürün fiyatı için ilk önce tanıdığınız insanlarla görüşüp daha sonra yeni insanlara, yeni kişilere, yeni karakterlere e, karar vermek hususunda veya bu bağlantılı olduğunuz insanlarla tamamen aranızı e, bitirmek için start düğmesine basmışsınız. Demişsiniz ki bu insanlarla asla ben olmayacağım. Bu insanlardan tamamen kurtulma yolundayım. Bu yüzden de e, eteğinizdeki taşları dökmek ve farklı bir alana, farklı bir mesleğe, farklı bir e, boyutta, farklı bir öğretide olmak üzere harekete geçeceğinizin haberini verdi kartlar sevgili Koç burcu erkeklerinin finansınızı sağladığı meslek yaşantınızla ilgili olan enerjide. Peki akraba ilişkileriniz ne der? Ona da hemen bakalım. Akraba ilişkilerinizdeki hayat felsefenizde sevgili Koç burcu erkekleri, ah, dengesiz giden veya hayatınızda ol, niçin var olduklarını çözemediğiniz bazı akrabalarınızdan kurtulmak hususunda e, ya da e, bu insanların hayatınızdaki yeri ve oluşumlarıyla ilgili düşüncelerinizi biraz zamana bıraktığınızın ve onlar da zaten hani artık e, ısrarcı tavırlarından bıkmışlar, size ne ısrar ediyorlarsa e, size sürekli telkinde bulunarak, size böyle baskıcı tavırlarla işte böyle yapalım şöyle yapalım, hep fikir üreten, hep bir konuda fikri olan, hep size böyle ön ayak olmak isteyen, böyle sizin üzerinize pır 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 düşen bir akraba çevreniz, anneniz babanız başta olmak üzere böyle bir aile ve akraba çevresine sahipseniz, bu insanlar da, bu kişiler de, bu sevgili aile bireyleriniz, aile büyükleriniz Nisan ayının ilk haftasında biraz daha dediğim gibi yaşam enerjisinin vermiş olduğu tarihsel döngülere bakılarak bu insanlar da sizin hakkındaki fikirlerini, yargılarını ya da düşüncelerini askıya almışlar. Biraz daha sizin yoğun enerjilerde pişmenizi veya bir karar almışsınız. Bu kararla ilgili olunan kısımda hadi artık Nisan ayının ilk haftası geldi, harekete geçelim diyerek biraz daha e, beklentilerini ya da düşüncelerini veya e, etkili, etkileşimlerini biraz daha e, gelecek zamanlara bırakmış der kartlar sevgili Koç burcu erkekleri için. Daha vadesi tamamlanmamış e, zaman aralıklarınız var. Bu zaman aralıklarından sonra harekete geçilecekmiş. Bu yüzden şu an akrabalarınızla ilgili özellikle Nisan ayının ilk haftasında çözümlenecek ya da e, bir iş ortaklığına mı bağlanacak ya da Bir çare, bir, bir haber mi bekliyorsunuz, ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama bununla ilgili bir zaman aralığının e, olduğundan bahsediyor kartlar sevgili Koç burcu erkekleri için. Teşekkür ederim. Bu kadar. Biraz sonra Boğa burcuyla devam edeceğim. Sevgili Koç burcu erkekleri, Nisan ayının ilk haftasında kadınları ve erkekleri Nisan ayının ilk haftasının bu kadardı. Yorumunuz, takibiniz ve beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Sayfama, kanalıma, şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.